Protokol gereği düzenlenen bisiklet dağıtım törenine hoş geldiniz.
Sağlık Bakanlığımız tarafından bisiklet kullanımının teşvik edilmesi amacıyla Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Müezzinoğlu'nun talimatlarıyla sağlıklı beslenme ve hareketli hayat programının içeriğine uygun olarak fiziksel aktiviteyi teşvik projesi kapsamında ülkemizde bir milyon adet bisiklet dağıtımı yapılacaktır.
Burada Halk Sağlığı Müdürümüzün de ifade ettiği gibi Sağlık Bakanlığımız tarafından Türkiye genelinde orta öğretim öğrencilerimize tahsis edilen bisikletlerin dağıtımını yapacağız.
İmam Hatip Ortaokulu Müdürü ve öğrencilerini davet ediyorum.